Türkiye 14 Mayıs'ta seçime gidiyor. Büyük yarış öncesi ünlü isimler de milletvekili aday adayı oldu. İşte meclise girmeye aday olan renkli isimler. Milletvekili aday adayı olan İbrahim Tatlıses yarışa 5. kez girecek. Daha önce 4 kez Şanlıurfa'dan aday olan ancak listeye giremeyen sanatçı bir kez daha şansını deneyecek. Tatlıses AK Parti'den adaylığını koydu. İYİ Parti futbol dünyasından iki isim transfer etti. İlk isim eski milli futbolcu Gökhan Zan'dı. Genel Başkan Meral Akşener Zan'a grup toplantısında rozetini taktı. Diğer isimse Trabzonspor'un efsane oyuncularından teknik direktör Ünal Karaman oldu. Yeniden Refah Partisi de Karadeniz müziğinin tanınan isimlerinden Davut Güloğlu'nu aday göstererek ilgi uyandırdı. 2001 yılında yayınladığı Nurcanım albümüyle müzik dünyasında tanınan Güloğlu bir dönem Karadeniz'in Ricky Martin olarak anılıyordu. Sanatçı Onur Akın CHP'nin yıldız adaylarından oldu. Daha önce CHP'ye Bir Islık da Sen Çal şarkısı hazırlayan 56 yaşındaki sanatçı Seviyorum Seni, Gaybana Geceler gibi şarkılarıyla adından söz ettirmişti. Milletvekili aday listeleri konusunda çalışmalarını sürdüren CHP yönetimi